Merhaba arkadaşlar, YouTube videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Luna Park'ı gezeceğiz.
Gezeceğiz mi, bineceğiz mi?
Bineceğiz. Ben 360'a bineceğim ama bunlar binmeyecek.
Evet, bugün LUNAPARK'a geldik.
Çığlıkları duyuyorsunuz.
Bakalım. Evet, çok soğuk. Soğuk LUNAPARK'a mı gelin?
Ve benim midem bulanıyor. Evet, benim de.
Otele gitmişler. Sanki hayatlarında hiç otele gitmediler. Yani o bir tatlı atmışlar. Yemin ederim yıllık tatlılarını orada yemişler.
Vallahi çok yedik, o kadar midem bulanıyor ki hiçbir şeye binemeyebilirim.
Kusun bari şuraya da <laughs> rahatlayın.
Ben de onu dedim Ceylin'e daha yeni.
Elini ağzına sok.
Ay, ay deyince bile midem bulandı şu an. Ben öyle yaparım.
Evet, soğuk.
Gondola mı binsek?
Millet sevgilisiyle gelmiş ya. Bizim geldiğimiz 300 dingiller. Fiyatlar ne kadar acaba?
Rabi ablayla şey bineceğiz biz. En son bindiğimiz dönmeli şey vardı ya, rengarenk oldu.
Evet. Aa, buna binebiliriz. Fiyatları böyle arkadaşlar. Fiyatlarına bakabilirsiniz. Ay canım mısır çekti ama yiyemem. Kediyi köpek sanmam. Of, bu şarkılara inşallah telif vermez ya Rabbim ya. Şunlara binenlerin cesaretinden istiyorum. Ay burada boyumu mu ölçsem ne? Boy ölçülüyormuş. Ya binerseniz öyle bağırınırsınız. Gerçekten akıl kârı değil, bakar mısınız? <gasps> Ya kafamdan ters düşersem? Aa, aa, kalbim. Elektrik gider benim bahtıma. O roket kopar. Benim bahtsızlığım yani. Kışın olduğu için çok kalabalık değil. Yoksa çok kalabalık olurdu. Aa, şuna mı binsek Nehirgil'le? Bari ben de bunlara bineyim. Aa, motorlar da varmış. Of, canım da çiğ köfte çekmişti. Sağlıklı besleniyorum birinci gün ya. Abi aşırı sinirli, aşırı böyle şey, ruhsuz. Böyle şey gibiyim. Modum yok yani. O yüzden hiçbir şey de binesim yok. Bilmem ne yapacağım.
Abi saçmalamayın
Evet.
Korku tüneli zaten korkunç değil.
ya. Aa, biz Rabia bindik ona.
Korkuturum, ben sizi korkuturum.
Hayır, korkunç değil.
Ben sizi korkuturum, merak etmeyin.
Biz bindik ona Rabia abla.
Hadi tek tek binelim mi korku tüneline?
Sadece neyle?
Hayır, şuna binelim beraber.
Gözümü gram açmadım ve videoda izledim ne var ne yok. Yemin ederim.
Kart kimde?
Harp onlarda onlar şey okutuyor.
Bekle gelsinler.
Ve evet ben bindim.
Ceylin sen ortamıza bin bari.
Abi ben binmek istemiyorum.
Bak bir de kusarsın, üstümüz kokar.
Bak arkaya bak.
Gelin gelin kapak fotoğrafı.
Gidecek şimdi.
Tam yakaladık gerçekten, şuna bakın.
Hadi ya hala vuruyorlar.
Hadi ya şunlar ara da gelsinler.
Hadi.
Ay ortaya bineceğim ben.
Ya telefonum düşerse? Aa dur, oturamadım.
Abla telefonum sende mi?
Dur.
Şunu da
Ben binmeyeceğim ki, kandırdım. <laughs>
Ya telefonum düşerse?
Abla telefonum sende mi?
Evet.
Şunu da indir bari.
Kapak fotoğrafı da çek. Hadi poz verin.
Çok korkuyorum. Ben inmek istiyorum.
Telefonumu nasıl tutacağım? Hazır mısın? Telefonum düşmesin, şöyle tutayım kızlar.
Ya ne abla?
Abla iki elinle şöyle tut.
Ya video başlamamış ya.
Ben inmek istiyorum.
Video başlamamış.
Kapat gözünü, bir şey olmaz.
Burada değil sıkıntı. Sıkıntı şimdi.
Çekmiyor.
Arkadaşlar tutamıyorum sizi.
Aa, çok güzel. Ben inmek istiyorum.
Ceylin iyi bak lan.
Ben düşeyim, telefonum düşmesin.
Tamam şimdi şurada işte sıkıntı geliyor sıkıntı.
Burada mı?
Evet.
Niye?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi geldi.
Bismillah, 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 bismillah. Eşhedü en la ilahe illallah ve
Aa,
Sakın küfür etmeyin videodasınız.
eşhedü en la.
ne kadar şeysiniz. Ben çok rahatım mesela. Oha!
Wow! Oo!
<laughs>
Dönmeyin, dön.
Ceylin ne oluyor?
Ceylin bak bu sefer gittik işte.
Ya telefonum. Telefonum.
Boku yediniz.
Düşüyordu telefonum, düşüyordu.
Şimdi sıçtınız.
Ceylin.
Sıçtın sıçtın.
Aa! Geldik mi lan, rezil olduk herkese.
Gizem abla gel gidiyor şimdi yukarıya.
Nane yemedim onlar.
Orada bak bak bak.
Tabii ki de hiç korkmadık.
Tabii ki de. Hele ben hiç korkmadım.
Bir an var ya telefonum düşüyor sanıyordum.
Bu telefonum diyor, ben canım diyorum.
Telefonum daha önemli. Ben düşeyim.
Bak onlar daha yeni oraları geçiyor.
He.
Hadi bizi çekin.
Ben bununla gözümü açmadım.
Hiç sorun yok. Görev başarılı.
Bu nasıl açılıyor?
Dur, nehir gelmedi.
Dur daha gitmedi. Bak şimdi şuradan iniyorlar. <laughs> Çok iyi oldu.
Bir erkek sesi geliyor ama oradan. Açıldı canım.
Hadi inebiliriz.
Allah. Elim ayağım titriyor sanki.
Ay ayaklarım uyuştu arkadaşlar. Gerçekten göründüğü gibi değil aslında, biliyor musunuz? <laughs> Ceylin, onlar düşerse telefonun da düşer, haberin olsun. Ay ayaklarım titriyor. Allah'ım inşallah ettiğim küfürleri aşağıdakiler duymamıştır ya Rabbim. <laughs> Sen affet ya Rabbim. Ama şöyle bir yer var. Tam bir bak şuralar, bekleyin göstereceğim. Şu köşelerde ben tam kenarda olduğum için öyle bir dönüyordu ki. Bir an dedim ki herhalde telefonum düşecek yani. Nehir buna mı bineceksin şimdi?
Hepiniz gelin.
Ya saçmalama, düşersin.
Değil abla.
Seni bahtındır ters çevrilir gemi. Gemi ters çevrilir. Nehir senin bahtındır, gemi ters çevrilir. Bakalım. Bineceğim mi? Bin, koş koş. Ceylin de bindi. İnşallah telif vermez.
Tabii ki bilmem.
Nehir telefonun nerede? Telefonu yok ki.
Müzik var arkada.
Kapatacağım. Buraları sessiz dinleyeceksiniz. Of şu arkadaki Işıkta. Oha ne kadar yüksek. Ceylin'e bakın. Ya Nehir düşeceksin.
Şaftım kaymış.
Çok güzeldi. Bir daha olsa bir daha binerim.
Evet çok zevkli ama beynim ağrıyor ışıklardan ve sesten. Ay. Aslında bu da korkutucu. Hazır mısınız?
Ben bir şey olacağını düşünmüyorum.
Çarpışan arabaya bineceğiz. Benim arabam Ozan. Arabam Dacia. Allah şükür yarabbim. Hangisi gaz bunun?
Arabamdan çok pembe. Kanka Ozan'a bak, ben bineceğim.
Pembe. Nehir. Arabam Dacia.
01 plaka bak özel.
01 ne Adana. Ceylin. Gitmiyor. Ceylin bassana. Gitmiyor. Lan bassana. Basmamışlar gitmiyor. <laughs> Allah cezanı. <laughs> Karar verdik. Benim sıfatı eşkul. Hazır mısın Ceylin? Orada evlatlık gibi kaldın. Gel buraya. Arkamdan vurma lan, önümden vur bari. Gelmeyin video çekiyorum diyorum. Ya Gizem ne yapıyorsun? Git şuradan. <laughs> Nehir'i yakalayacağım. Dur lan Allah. Sıkıştım. Ozan! Çarpmayın bana ya. Ozan çarpma bana.
Hadi arkadaşlar bas gaza. Ya takip etmesene. Sapık mısın? Nehir geri gidiyor. Geri gidiyor neden? Geri kaldım. Nehir bu sefer bitti gerçekten. Yeto. Allah. Nehir, araba kullanmak nasıl bir duygu? Araba kullanmak. Ceylin. Ceylin. Arkamdan niye vuruyorsun ha? Ne? Ne zaman yere düştü? Neyse annem bir makineye yıkasın. Zaten 3 tane bir şeye bindim. En eğlendiklerim çarpışan arabaydı. Sonra Crazy. En son o tren yani. Ben eğlendim şahsen. Ama çok açım. Çok acım. Bugün sağlıklı beslenmemin birinci günü. Kimse kalmamış. Kapanacak herhalde. Üçüncü binişimiz herhalde. Gel gel, sen moru mu istiyorsun? İntikam. Gitsene. Ozan. Ne haber? <laughs> Onun... Ceylin. <laughs> Takip ettim.
Biz bindikçe sürelerini kısalttılar herhalde. Ceylin <laughs> nasılsın? Nasılsın?
Ben ona vuracaktım, daha vuramadım.
Kafama çok kötü vurdu ya. Kafamı hissetmiyorum.
Biraz daha isabetli. Boşa değil.
Bekle.
Topta 3 tane.
Onlar oraya yapışık değil değil mi?
Diğer topu boşa atmasa kazanma şansı vardı. Evet, var mı başka?
Bana şey yap.
Biraz daha aşağıdan sert.
Niye ortaya doğru alsana?
Nehir ya gitti, dur ben bir tane vuracağım. Al.
Birini bana sal. Abla birini bana sal.
Bir tane vurdum.
Biliyor musun?
Onlar oraya yapışık değil değil mi?
Tabii yapıştırdı.
<laughs> Oha, pamuk şekerin büyüklüğünü şaka mı? Ceylin, pamuk şekerin büyüklüğü şaka mı? Nehir durun, fotoğrafınızı çekeyim sizin.
Bir versene.
Tadına bak bakayım nasıl.
Normal pamuk şeker.
Normal pamuk şeker.
Yiyeyim bakayım. Ceylin doğrusunu yiyorsun aslında. Bir daha ye.
Nasıl yiyor?
Bir daha ye çocuğum bakayım. Çok tatlı değil mi?
Çok giderse.
Ya Nehir yesene. Ya ne yap biliyor musun? Şimdi şöyle tost gibi yap Ceylin. Nehir hepsini şöyle bütün... Ne yapıyorsun Nehir? Yalan mı ya? Hepsini tost yap şöyle.
Hayır.
<laughs> Hepsini birleştir. Tost yap. <laughs> Nehir.
Bizim pamuk şeker yer sanki varlık.
Şaka mı? Ceylin sana tost yap. İçine sucuk da koy, kaşar da koy. Nehir pis ellerini nerede yıkacaksın şimdi?
Böyle yaptığımız var ya. Onu paylaşmamıştık.
Eğlendiniz mi Nehir? Eğlendiniz mi?
Çok eğlendim.
Ceylin sen en çok hangisini?
Ben en çok çarpışan arabada
Ben en çok Crazy'ni beğendim.
Çarpışan araba.
Crazy daha iyiydi.
Çarpışan araba.
Çarpışan arabada ben çok eğlendim.
Ne abi, çarpını bana sürekli birbirimizi çarpmaya çalışıyoruz lan öyle.
Adı üstünde.
Amaç o zaten.
Kimse bana çarpmasın. Kimse bana yaklaşmasın. Oradan bağırırım ki bana yaklaşmayın. Buraya kalabalık bir arkadaş grubuyla geleceksin. Çok eğlenceli olur. Kırık ya. Ay yoruldum ya. Eski tadım yok artık. Eğlendiniz mi arkadaşlar? Böyle bazı yerlerin sesini kısmak zorunda kalacağım. İzlerken oraya kendi sesimi ekleyebilirim. Çünkü burada ses vardı. Aşırı bir ses vardı. Telif veriyor. Ondan dolayı sesi kapatmak zorunda kaldım. Gerçekten kusura bakmayın. İsteyerek veya bilhassa yaptığım bir şey değil. Kusura bakmayın tekrardan. Ay buranın ışığı ne kadar güzel.
Ondan dolayı. Hani belki kısa bir video olmuştur. Şey alacağım ya, karar verdim, bu kameralar oluyor ya YouTube çekmek için filan, vlog çekmek için. Onun için kameralar şart. Çünkü telefonunu gerçekten çok zor oluyor. Düşünsene telefonu orada düşündüğümü filan düşürdüğümü çok zor tuttum yani. Çünkü videoyu falan da kapatmak zorunda kaldım. Aynen şu şekilde telefonumu sardım. <laughs> Bence şu telefonun düşmesi mantığında. Daha telefonun kredisini ödeyemedik yani. Eski tadım yok artık. Ama şu büyük şeylere binmek gerçekten büyük cesaret isteyen bir şey. Ben asla binemezdim. 6D sinema da varmış. Vay be. Vay be. Artık yavaş yavaş gidelim ya.
Ben de şunu çok merak ediyorum.
Niye de şeye bineceksin? 360'a binecektin.
Para kalmamış.
Gerçekten binebilir miydin?
Evet.
O biniyor. O iyiydi.
Gizem ablama desem.
Ay ben binemem.
Ben bindim bir kere de tam tur yapmadılar.
Kim ya?
Kim?
360 tek kişiye de çalıştırmazlar bence.
Artık videomuzu kapatalım mı? Ne yapalım? Bitiyor artık o. Evet arkadaşlar. Luna Park vlogumuza hoş geldiniz değil. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Umarım beğenmişsinizdir.
Bak girişleri kapatmışlar.
Görüşürüz.
Sadece çıkış var.
Allah'a emanet olun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bir dahaki şeyde. Luna Park'ta.
Bir dahaki neydi? Luna Park değil. Bir dahaki yemek videosu çekelim bir tane.
Çiğ köfte yiyelim.
Çiğ köfte mukbang yapalım sizinle birlikte. Orada görüşürüz. Bay bay.